Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta bugün size nasıl Wither yaratıldığını göstereceğim ve nasıl kesildiğini. Evet arkadaşlar, bunun için bir ruh kumu, şimdi ben kreatifde olduğum için bilmiyorum ama gösteririm size. İki tane gövdesi için, iki tane kolları için, üç tane de kafası için kuru kafa gerek. Birini buraya bu şekilde, birini buraya bu şekilde, birini de yok. Şu şekildeydi herhalde. Bu da böyle. Evet, bu Wither arkadaşlar. Şimdi bu Wither'ı kesmek, bu doğacak burada ilk önce. Bu Wither'ı kesmek için elmas kılıç gerek. Normal elle kesemezsiniz. Kesebilirsiniz ama zor kesersiniz yani, yarım saat en az. Bir saat bile olabilir. Bunu öldürüyoruz arkadaşlar. İşte bunu böyle öldüreceğiz. Ama evlerinizin yanında yapmayın. Bakın bu bomba atıyor her yere. Gördüğünüz gibi her yeri patlatıyor yani kısacası. Onu kesmek için çok güçlü olmanız gerek. Evet arkadaşlar, bunu kestik ve aşağıya XP'ler düştü. Bu XP'ler çok XP veriyor. Yani fazla veriyorlar. Ama bazıları vermiyor. Öbürü vermedi, bu da vermedi. Ve içinden bir Nether yıldız çıkıyor. Demin kesmiştim kendim bir tane. Bu Nether yıldızıyla istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz yani. Güzel şeyler, havai fişek, her şey. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadardı. Herkese iyi günler. Görüşürüz.